Milyonlarca yıl önce kötü kalpli Sledge evrenin en büyük gücünü çalmaya çalıştı.
Ateş! Bana enerjemleri getirin.
Ama Keeper adındaki bir yaratık onları dinozorlara emanet etti.
Enerjemleri güvende tutmalıyız.
Sledge'e gelince Bir patlamayla uzayın derinliklerine gönderildi.
Bu bir bomba.
Şimdi enerjemler bulundu ve Sledge yeni bir kahraman takımıyla savaşmak için dönüyor.
Dino yükleyici.
Onlar Power Rangers Dino Yükleyici.
Oo, anahtarlarla oynamaya bayılıyorum. Oo, İstediğiniz bunlar mı zavallı mahkumlar? Ay üzgünüm, sıra sende Curio.
Elinin yetişemediği yerde.
Biliyorsun canavarları oynatmaktan daha eğlenceli bir tek şey var.
Ne?
Canavarları en iyi arkadaşımla oynatmak. O da sensin Curio.
En iyi arkadaş ha? Daha yakından baksam iyi olacak.
Mutlu dostlar, mutlu kucaklaşmalar.
Ufak bir makas hareketiyle bu arkadaşlar hemen düşman olacak.
Aha, umarım arkadaşlığımız yıllarca... Ah, asla!
Biz arkadaş değiliz.
Seni bir daha hiç görmek istemiyorum.
Benim müstakbel karıma ne yaptın sen?
Efendim, onların arkadaşlık bağını kestim ama bunu tamir edebilirim.
Tamir edeceksin.
Çık bakalım oradan.
Ama önce Ranger'ların bağlarını kesecek ve onları birbirlerine düşüreceksin.
Oh.
Ого! Сделай это, или я превращу твои руки в пару пилочек для ногтей.
Слушаюсь, я пошел. Hızlı hızlı.
Hah.
In a world full of strife, we must fight to survive. Try to break the chains that divide. There is only one chance to take the right stance. Hold tight, keep our power alive. Go, go, Power Rangers! Don't you ever stop. Go, go, Power Rangers! You will rise up to the top. Rangers forever! All together! Power Rangers Dino Charge!
Ne yaparsan yap.
Hiç mesajınız yok.
Sanki bir sorun var.
Annemin aramasını umuyordum. Daha önce hiç doğum günümü unutmamıştı.
O bugün doğum günüm mü? O...
Şşş. Hatırlamazlarsa sorun değil. Akıllarında daha büyük şeyler var ve önemli değil.
Koda, Riley. Eğlence zamanı. Kivi tarzı. Woo! Evet.
Tamam, kimseye söylemem. Merak etme. Bence ailen hatırlayacak.
Biraz daha az dikey bir şey düşünmüştüm.
Çok güzel. <laughs> Yurdum gibi.
Bu büyük bir kum tepesi.
Belki biraz fazla büyük ha? Öyle değil mi? Değil mi?
Ya, hadi ama çok eğlenceli olacak.
Evet. Yetişin bakalım çocuklar.
Muhteşemdi.
<laughs> Bu hiç de korkunç değildi.
<laughs> Yavru domuz gibi bağırıyorsun.
<laughs> Ne düşünüyorsun?
Oldukça eğlenceliydi sanırım.
Umarım bunu videoya çekmişsindir.
Ah, ah telefonum. Ah, elimden kaymış olmalı. Bu tarafta mıdır?
Hanımefendiye yardım edelim.
Arkadaşlık kokusu alıyorum.
Telefonun kamyonetin arkasında değil.
Bir makas hareketiyle bu arkadaşlar hemen düşman olacaklar.
Telefonun olmasa daha iyi. Onunla çok zaman kaybediyorsun.
Sen Sir Chase, zaman kaybetmenin kralısın.
Yapacak daha iyi işlerim var. Gittim ben.
Harika fikir.
Hey! Telefonum ne olacak peki?
Ha? Sen kaybettin, sen bul.
Çok teşekkür ederim. Evet ve siz de bana hiç yardım etmediniz.
Aa, elimizden geleni yapıyoruz. Dikkat et!
O, o beni fark etti. E şuna bir makas atsam iyi olacak.
Chase, bize yardım et.
Siz uğraşın. Benim sorunum değil. Görüşürüz.
Birinin de bana yeni telefon borcu var. Ben de gittim hadi.
Dördü gitti, ikisi kaldı. İşim bittiğinde dünyada bir tek arkadaşınız kalmayacak. Bebek!
Sizi ikimiz yok ederiz.
Sıra sende mağara adamı. Ne? Makasımı kırdı. Bu, bu imkansız.
O kaçıyor.
Hepsi bu kadar.
Canavar bir şekilde onlara arkadaş olduğumuzu unutturdu.
Shelby'nin telefonu.
Tamam hadi gel. Gidip onları bulmalıyız.
Kek mi?
Hey!
Kek yapmıyoruz, cupcake yapıyoruz.
Vanilya mı? Hayır, çikolata olmak zorunda.
Ha, ha, Sir Chase, neden bir parmak tattınız? Neden hepsini almıyorsunuz?
Aa,
oh. İğrenç.
Sen...
Ah, yemek savaşı.
Neler oluyor?
İşte sana demiştim. Birbirlerine katlanamıyorlar.
Hemen temizlenin ve merkeze gidin. Şimdi.
Arkadaşlar görmüyor musunuz? Canavar işi bittiğinde dünyada hiçbir arkadaşımızın kalmayacağını söyledi.
Bir şekilde arkadaşlıklarınızı bozdu. Sizi ayırmaya çalışıyor.
Ve işe yarıyor.
O canavarın bununla hiçbir ilgisi yok.
Evet. Ne yazık ki bazı arkadaşlıklar kalıcı olmuyor.
Sana inanmıyorum. Biz güçlü arkadaşlıklar kurduk. Hepimiz.
O haklı. Bunu yaptık ve belki yeniden güçlü arkadaşlıklar kurarız. Tamam. İyi dostlar birlikte hareket eder. Herkes hazır mı? Tamam. Hadi.
Ne kadar sakar birisin sen.
Kendine şövalye mi diyorsun? Bence şövalye filan olamazsın.
Ha, pekala.
Çekil üstümden. Ah!
Ben hiçbir şey yapmıyorum.
Güçlü arkadaşlıklar güvene dayanır.
Hazır mısın?
Evet.
Shelby.
Чейз, сосредоточься.
Ух ты. О.
Эй, ты чего?
Недостойный поступок.
Tamam, peki. Belki sadece ne kadar iyi arkadaşlar olduğumuzu hatırlatan şeyler gerekiyordur.
Shelby, bu telefonla çektiğim video.
Çok komik değil mi?
Evet.
Oldukça eğlenceli.
Güneş yanığı kadar eğlenceli.
Umarım bunu videoya çekmişsindir. Keeper, sana hayatta iyi şanslar dilerim. Ama enerjimi bu insanlara katlanabilen birine ver. İlk otobüsle buradan gideceğim.
Ha, aklımı okudun.
Ee, kurtulduk neyse ki.
Arkadaşlar lütfen. Bakın takımımız dağılırsa Sledge kazanır.
Ah, umurumda değil.
Görüşürüz.
Gerçekten gittiler.
Bozulan arkadaşlıkları kendi enerjilerinin dengesini bozdu. Yakında enerjemleriyle bağları kopacak ve artık Ranger olmayacaklar.
Enerjemler hasta.
Hiç mesajınız yok.
Bu en kötü doğum günüm.
Sıra sende mağara adamı.
Bayan Morgan, Koda gelin.
Makasımı kırdı.
Bunu görmeniz gerekiyor. Koda, senin arkadaşlık bağını kesmek isterken makası kırıldı.
Arkadaşlarına olan sadakatin kesilemeyecek kadar güçlüydü.
Siz sadece arkadaş değilsiniz. Ailesiniz.
Makasının sadece bir parçasını alsam etkiyi tersine çevirebilirim.
Arkadaşlar, bir fikrim var.
Evet, ee, işte tamir edildi. Mavi Ranger'ın arkadaşlık bağları çok güçlü. Onları kesmeye çalışma yoksa makasın yine kesilir.
Merak etme. Yeşil Ranger'ı da koparınca sonuncusu yalnız kalacak ve yenmesi kolay olacak.
Sheer Fear. Enerjimden neredeyse benim. Bunu yüzüne gözüne bulaştırma, olur mu?
Emredersiniz.
İkiniz onunla gidin. Yüzüne gözüne bulaştırmasın.
Tamam efendi Sledge.
Beni bekle.
Doğum günün için çok üzgünüm Riley.
Teşekkür ederim Koda ama şimdi tek derdim arkadaşlarımızı geri kazanmak.
Hmm.
En azından hala sen varsın.
Şimdi Yeşil Ranger'ın bağını keseceğim. Ne? Nasıl oldu bu?
İşte böyle.
Ha? Beni kandırdınız.
Daha yeni başlıyoruz. Ha?
Aa!
Koda yakala.
Makas parçası bende.
Hayır.
Acele et.
Hadi hadi hadi.
Geri gelin. O size ait değil.
Sana Mavi Ranger'ı kesme demiştim.
Beni kandırdılar.
Hadi. Onları durdurmalıyız yoksa Sledge bizi hurda olarak ezer.
İşe yarayacak mı Kendall?
Bayan Morgan. Ve umarım işe yarar.
Koda nasıllar? Fazla zamanımız yok.
Olamaz. Enerjemler kararıyor.
Aa, affedersiniz. Havaalanına otobüs buradan mı kalkıyor?
Evet, birazdan burada olur.
Çok teşekkürler.
Acele et. Bağları yakında kopacak.
Ah, nihayet otobüs geldi.
Zamanı gelmişti.
Bu yeni dino yükleyiciler makasın etkisini tersine çevirmeli. Hazırlar.
Sıkı durun. Neredeyse geldim.
Hah, işte oradalar. Otobüse biniyorlar.
Dostum, önce ben buradaydım.
Ne yapayım yani?
Dino yükleyici, bağlan.
Dino dönüştürücü patlama.
Ne, ne oldu?
Teşekkür ederim.
Ben neden gidiyordum ki?
Bak, yeniden parlıyorlar.
İşe yaradı.
<laughs>
Evet.
Birbirimize neden öyle davrandık?
Bir canavarın yüzünden. Ama e, şimdi gidip durduralım onları.
İşte oradalar.
Aa, arkadaşlar, onları durdurmak mı istiyorsunuz? İşte şansımız.
Ha? Kavga etmiyorlar. İmkansız. Kesilmiş bağları tamir edilmiş.
Ranger'ların arkadaşlıklarıyla uğraşamazsın. Dönüşüm zamanı. Dino yükleyici.
Hazır. Dino yükleyici, bağlan.
Enerji ver. Ha! Gücü serbest bırak.
Power Rangers yüklendi. Tyrannosaurus Rex, Power Ranger kırmızı.
Parasaur, Power Ranger siyah.
Stegosaurus, Power Ranger, mavi.
Velociraptor, Power Ranger yeşil.
Triceratops, Power Ranger pembe.
Pterodaktil, Power Ranger altın.
Dinozor gücü savaşmaya hazır.
Power Rangers
Dino yükleyici.
Makaslı olanı ben halledeyim. Açık konuşacağım. Pek keskin bir zekan yok.
E keşke Vivix'le savaşmak daha zorlu olsaydı.
Beni incitemezsin. Ben yastıktan yapıldım.
Seninle dövüşmek bu yüzden uykumu getiriyor demek.
Hey, neden ikinize karşı tekim?
Çünkü bu çok hoşumuza gidiyor.
Güle güle dostum.
Sen buna bıçak mı diyorsun? Sana göstereyim bıçağı.
Temiz kesikler. Dino kılıcımın dengi değilsin sen.
Bu bıçakları asla durduramayacaksın Yeşil Ranger.
Hayır. Ne? Hayır.
Sir Riley'nin yardıma ihtiyacı var.
Bende tam gereken şey var. Dino Çelik, zırhı giy. Geliyoruz Riley. Pera kıyıcı patlama.
Tera oku.
Hayır.
Teşekkür ederim arkadaşlar.
Bir şey değil. Arkadaşlar bunun içindir.
Gidip diğerlerine yardım etmeliyim. Ama önce pera kıyıcı patlama.
Yastık canavarıyla savaştıktan sonra güzel değişiklik oldu.
Ama Kürü'ye tekme atarken yumuşacık.
Harika işte arkadaşlar.
Bir tere yükleyici mi?
İşini birlikte bitirmeliyiz.
Dino yükleyici hazır.
Tera yükleyici bağlan.
Bir dakika. Arkadaş olamaz mıyız?
Bir daha düşün.
Yıldırım! Son saldırı!
Son kesim.
Bu kadar keskin olmayın.
Evet.
Aferin Riley.
Arkadaşlarım olmadan yapamazdım.
Vivix yükselin.
Görünüşe göre bize destek gücü gerekiyor.
Dino yükleyici Megazord'u mu çağıralım?
Dino yükleyiciler hazır. Zordları çağır.
Zordlar birleşin. Dino Charge Megazord. Hazır.
Gidin. Ben de Terazord'u çağıracağım.
Yapalım şunu.
Dino sürücü etkinleştir. Hazır. Stego kılıcı.
Sürpriz! Size boyunuzun ölçüsünü göstereceğim.
İkinci bir Vivizord mu? Heh, kıpırdayamıyoruz.
Ne?
Bunun kim olduğunu biliyorum.
Beni patlatmayı bırakın.
Evet. Korkmayın dostlarım. Etkinleştir Tera yükleyici Megazord.
Terra Charge Megazord. Hazır.
Şimdi gardını al.
Beni kesmeye mi çalışıyorsun?
Bu yaratık düşündüğümden daha güçlüymüş.
Ivan'ın bize ihtiyacı var ama kurtulamıyoruz.
Biz yardım edemeyiz. Ama ne eder biliyorum.
Tabii.
Dino yükleyici hazır. Zordları çağır.
Etkinleştir Tera yükleyici Megazord. Terra Raptor formasyonu.
Zordlar birleşin.
Hoş geldiniz asil dostlarım.
Hey! Terra Charge Megazord.
Diğerlerine yardım etmemiz lazım. Savaş modu.
Dinozorların dikkatini dağıtalım.
Terrazord patlaması.
Özgürüz. Teşekkürler arkadaşlar.
Ne demek?
Vivizordların işini bitireceğim.
Biz de makaslı yaratığın işini.
T-Rex Zord. Son saldırı.
Tera Yıldırım hava saldırısı.
Ona boyunun ölçüsünü gösterelim.
İyi söyledin.
Terrazord.
Alev topu bitirişi.
Hayır! Bu kadar kısa kesilemez.
Canavarın soyu tükendi. <laughs> Doğru.
Muhteşem, evet.
Üzgünüm Curio. Bir daha hiç kaba davranmayacağım.
Ben de öyle. Mahkumlar hariç.
Aha evet, harika. Anahtarları alalım.
Sebebi Sheer Fear'dı. Ona Mavi Ranger'ı kesmemesini söyledim. Ama onu kandırdılar.
Ve sen de beni kandırdın. Ama son kez.
Efendim Sledge, galiba mor enerjimin yerini buldum.
Ne? Ha, seninle sonra ilgilenirim.
Hiç mesajınız yok.
Of. Burada ışıklar nasıl açılıyor?
Sürpriz!
Ne?
İyi ki doğdun.
İyi ki doğdun.
Unuttuğunu sanmıştım.
Aa, bak canım, sürpriz partilerin olayı budur zaten.
Ha, unuttuğumuzu sandın ama aslında haftalardır planlıyoruz.
Benden partiyi saklamamı istediler. Özür dilerim.
Aa, hayır, bu harika. Siz gelmiş geçmiş en iyi arkadaşlarsınız. Keşke ailem de burada olabilseydi.
Hmm, ee, Sir Riley. Sen yeter ki dile.
İyi ki doğdun dostum. Keşke burada olsaydın.
Seni özledik canım. Umarım harika bir doğum günün olur. Yazın sonunda görüşeceğiz.
Riley'e merhaba derim.
<laughs>
Hoşça kal.
Hatırlamışlar.
Ailenden uzakta olsan bile her zaman onların kalbindesin.
Hem söyler misin dostum? Biri seni nasıl unutabilir ki?
İyi ki doğdun.
İyi ki doğdun.